Acılarınızı ve zayıflıklarınızı başkalarına göstermenin size zarar verebileceğini hiç düşündünüz mü? İnsanlar yaralarınızı sarmak yerine zayıf noktaları kullanarak sizi daha da incitebilirler. Bu videoda sizlere Stoacı filozof Epiktetos'un zamana meydan okuyan on beş derin Stoacı ilkesini anlatacağım. Bu eski öğretiler modern dünyanın zorluklarıyla başa çıkmanıza yardımcı olacak ve sizi kendi hayatınızın hakimi yapacak. Kaosun ortasında sağlam, güçlü ve huzurlu kalmayı öğrenmek mümkün. Ancak unutmayın, bu sadece bir izleme deneyimi değil, aynı zamanda etkileşimli bir süreç. Sizleri bu kişisel gelişim yolculuğuna katılmaya ve en mükemmel halinizi bulmaya davet ediyorum. Acılarınızı başkalarıyla paylaşır mısınız? Yoksa kendinize mi saklarsınız? Veya bunları içsel dayanıklılığınızı artırmak için bir fırsat olarak mı görürsünüz? Acılarınızı ya da zayıf yönlerinizi açığa vurmak bazen iyileşmek yerine size zarar olarak geri dönebilir. Evet, acı paylaşılınca hafifler, ancak acılarınızı istismar eden kötü niyetli insanlar da mutlaka olacaktır. Bu can sıkıcı durumlar kişisel gelişiminizi önemli ölçüde engelleyebilir ve yaşamınızın farklı alanlarında beklenmedik sorunlara yol açabilir. Bu nedenle zayıf yönlerinizi gizlemeyi öğrenmek sizi daha güçlü kılabilir. Şimdi kendinizi bir fırtınanın ortasında duran bir ağaç olarak düşünün. Güçlü rüzgarlar yapraklarınızı dökülebilir, dallarınızı kırılabilir ama kökleriniz toprağın altında hep sağlam kalır. Bu, birazdan öğreneceğiniz sessiz dayanıklılığın özel bir simgesidir. Her zorluğun size nasıl ağaç gibi olmayı öğretebileceğini, iç ve dış sorunlardan kolayca etkilenmeden nasıl daha güçlü olabileceğinizi birlikte keşfedeceğiz. Burada fırtınayı görmezden gelip sizi hiçbir şey rahatsız etmiyormuş gibi davranmıyorsunuz. Bunun yerine yağmurun sizi ıslatmasına ve güçlü rüzgarların sizi sarsmasına izin veriyorsunuz ama asla yıkılmıyorsunuz. Videoya başlamadan önce Stoacılık hakkında daha fazla bilgilendirici videoları keşfetmek için kanalımıza abone olabilir ve bu antik felsefenin daha çok insan tarafından bilinmesi için videomuzu beğenebilirsiniz. Hazırsanız şimdi on beş Stoacı ilkeyi derinlemesine keşfetmeye başlayalım. İlke bir, kontrol edemediğiniz şeyleri asla dert etmeyin.
Hayatta kontrol edemediğimiz birçok şeyle karşılaşırız. Hava durumu, başkalarının davranışları veya geçmişte yaşananlar gibi unsurlar üzerinde hiçbir etkimiz yoktur. Ancak bu olaylara nasıl tepki verdiğimiz tamamen bizim elimizdedir. Epiktetos, kontrol edemediğimiz şeylere odaklanmak yerine tepkilerimizi ve düşüncelerimizi yönetmeyi önerir. Bu, iç huzurumuzu korumanın ve hayatta sağlam kalmanın anahtarıdır. Kendinizi kocaman bir denizde yüzen gemi gibi düşünün. Dalgalar ne kadar yüksek olursa olsun, rüzgar ne kadar sert eserse essin, geminin dümeninde siz varsınız. Dalgaların ve rüzgarın şiddetini kontrol edemezsiniz, ancak geminizi nasıl yönlendireceğinize karar verebilirsiniz. İşte bu yüzden kontrol edemediğiniz şeyler için endişelenmeyi bırakın ve enerjinizi kendi içsel dünyanızı güçlendirmeye harcayın. Bu ilkeyi hayatınıza uyguladığınızda, üzerinizdeki ağırlığın hafiflediğini ve zorlukların üstesinden daha kolay geldiğinizi göreceksiniz. Unutmayın, sizin kontrolünüzde olan tek şey düşünceleriniz ve tepkilerinizdir. İlke iki, dış etkenlerin sizi tanımlamasına izin vermeyin. Çoğu zaman başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğüne fazlasıyla önem veririz. Toplumun beklentileri, başkalarının eleştirileri ve dış dünyadan gelen baskılar kendimizi nasıl gördüğümüzü ve değerimizi belirlemede etkili olabilir. Ancak Epiktetos'un öğretilerinde vurgulandığı gibi gerçek değerimiz ve kimliğimiz içsel dünyamızda saklıdır. Kendinizi başkalarının gözünden değil, kendi öz benliğinizin derinliklerinden tanımlamalısınız. Kendinizi bir elmas gibi düşünün. Dışarıdan bakanlar elmasın parıltısını ve güzelliğini görebilir, ancak elmasın gerçek değeri içerdiği benzersiz ve değiştirilemez özelliklerinde saklıdır. Siz de tıpkı bu elmas gibi kendi içsel değerlerinizi keşfetmeli ve dış etkenlerin sizi tanımlamasına izin vermemelisiniz. Başkalarının görüşleri değişkendir ve her zaman sizin gerçeğinizi yansıtmaz. Başarılarınızı, değerlerinizi ve kim olduğunuzu dış dünyaya göre değil, kendi içsel rehberliğinize göre belirleyin. Kendi değerinizin farkında olduğunuzda dış etkenler sizi sarsamaz ve kendi yolunuzda kararlılıkla ilerleyebilirsiniz. İlke üç. Beklentilerinizi kontrol edin. Hayatta pek çok hayal kırıklığı, gerçekçi olmayan veya aşırı yüksek beklentilerden kaynaklanır. Beklentilerimiz ne kadar yüksek olursa, onların karşılanmaması durumunda o kadar büyük bir hayal kırıklığı yaşarız. Epiktetos, mutluluğun anahtarının beklentilerimizi yönetmekten geçtiğini söyler.
Gerçekçi ve ölçülü beklentiler hayal kırıklıklarını en aza indirir ve yaşamdan daha fazla tat almamızı sağlar. Kendinizi bir yolculuğa çıkarken düşünün. Hedefinize ulaşmak için büyük umutlar besliyorsunuz ama yol boyunca beklenmedik engellerle karşılaşabilirsiniz. Eğer bu engellerin var olabileceğini kabul ederseniz, onların üstesinden gelmek için daha hazırlıklı olursunuz ve yolculuğunuzdan keyif almaya devam edersiniz. Beklentilerinizi kontrol ederek hayatta karşılaştığınız engelleri daha soğukkanlılıkla karşılayabilir ve huzurunuzu koruyabilirsiniz. Beklentilerinizi düşük tutmak, hayattan daha az şey beklemek anlamına gelmez. Aksine hedeflerinize ulaşmak için daha sağlam adımlar atmanızı sağlar. Beklentilerinizi kontrol etmek, olayları oldukları gibi kabul etmeyi ve mevcut anı yaşamayı öğrenmektir. Böylece her küçük başarıyı ve güzelliği daha fazla takdir edebilir, yaşamınızda daha fazla memnuniyet ve mutluluk bulabilirsiniz. Unutmayın, beklentileriniz sizin kontrolünüzdedir. Onları yöneterek hayatınızdaki hayal kırıklıklarını azaltabilir ve daha dengeli bir ruh haliyle yaşamınıza devam edebilirsiniz. Beklentilerinizi ölçülü tutun ve her anın tadını çıkarın. İlke dört, kendinize karşı dürüst olun. Kendinize karşı dürüst olmak, içsel huzurun ve gerçek mutluluğun temel taşlarından biridir. Çoğu zaman başkalarının beklentilerine uymak veya kendimizi kandırmak için gerçeği gizleriz. Ancak Epiktetos'un öğretilerinde vurgulandığı gibi kendimize karşı dürüst olmak, gerçek benliğimizi bulmanın ve yaşamda anlamlı bir yolculuk yapmanın anahtarıdır. Kendinizi bir aynanın önünde dururken hayal edin. Aynada gördüğünüz yansıma tüm kusurlarınızı, zayıflıklarınızı ve güçlü yönlerinizi içerir. Bu yansımanın gerçeği ne olursa olsun onu kabul etmek ve kendinizi olduğunuz gibi sevmek, içsel huzurun kapılarını açar. Kendinize karşı dürüst olmak, hatalarınızı kabul etmek ve bunlardan ders çıkarmak demektir. Bu, sizi daha güçlü ve daha dirençli kılar. Gerçekler bazen acı verici olabilir, ancak onları inkar etmek yerine kabullenmek, kişisel gelişiminiz için gereklidir. Kendinize karşı dürüst olduğunuzda hayatta daha net hedefler belirleyebilir ve bu hedeflere ulaşmak için daha sağlıklı adımlar atabilirsiniz. İçsel yolculuğunuzda kendinize sadık kalmak, başkalarının beklentilerinden bağımsız olarak kendi değerlerinizi yaşamanızı sağlar. Kendinizi olduğunuz gibi kabul edin ve sevin.
Bu, hayatta daha mutlu, daha huzurlu ve daha anlamlı bir yaşam sürmenin yollarından biridir. İlke beş. Her durumda sakin kalmayı öğrenin. Hayatın beklenmedik anlarında ve zorluklar karşısında sakin kalmak, gerçekten güçlü ve huzurlu bir zihne sahip olmanın temelidir. Epiktetos, ne olursa olsun duygularımızı kontrol etmeyi öğrenmemiz gerektiğini söyler. Bu, dış dünyanın kaosu ve kargaşası karşısında bile içsel sükunetimizi koruyabilmemizi sağlar. Kendinizi bir fırtınanın ortasında duran bir deniz feneri gibi düşünün. Fırtına ne kadar şiddetli olursa olsun, deniz feneri sakin ve sağlam durur, etrafına ışık saçar. Sakin kalmak, çevrenizdeki kargaşa ne olursa olsun, iç huzurunuzu muhafaza etmek demektir. Bu sadece sizin için değil, etrafınızdakiler için de bir güven kaynağı olur. Bir kriz anında paniğe kapılmak durumu daha da kötüleştirir. Sakin kalmak ise olayları daha net görmenizi ve sağlıklı kararlar almanızı sağlar. Duygularınızı kontrol altında tutarak hayatınızdaki zorluklarla daha etkili bir şekilde mücadele edebilirsiniz. Bu hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı korur ve daha dengeli bir yaşam sürmenize yardımcı olur. Unutmayın, her durumda sakin kalmayı öğrenmek zaman ve pratik gerektirir. Meditasyon, derin nefes alma teknikleri ve zihinsel farkındalık egzersizleri bu konuda size yardımcı olabilir. Sakin kalmak sadece bir tepki değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Bu yaşam tarzını benimsediğinizde hayatın getirdiği her türlü zorluk karşısında daha güçlü ve dirençli olursunuz. Kendinize şunu hatırlatın: fırtınanın ortasında bile içsel dinginliğinizi koruyabilirsiniz. Sakin kalmak en büyük gücünüzdür. İlke altı, geçmişte yaşananları bırakın. Geçmişte yaşadığımız olaylar bazen bugünümüzü ve geleceğimizi gölgeleyebilir. Epiktetos, geçmişin yüklerini taşımak yerine onları bırakmayı ve anda yaşamayı öğütler. Geçmişte yaşananlar üzerinde kontrolümüz yoktur. Ancak onlara nasıl tepki vereceğimiz tamamen bizim elimizdedir. Geçmişin zincirlerinden kurtulmak, özgür ve huzurlu bir yaşamın kapılarını açar. Kendinizi bir ağaca asılı eski bir zil gibi düşünün. Her rüzgar estiğinde zil sallanır ve geçmişin anılarını hatırlatır. Ancak zilin sesini durdurmak için onu sakin bir şekilde bırakmak gerekir. Geçmişin yüklerini bıraktığınızda zihninizde ve ruhunuzda yeni bir alan açılır. Böylece geleceğe daha güçlü adımlarla ilerleyebilirsiniz. Geçmişte yaşanan olayları sürekli düşünmek, bugünün güzelliklerini kaçırmamıza neden olur.
Geçmiş hatalarınızı, pişmanlıklarınızı ve üzüntülerinizi kabul edin ama onlara saplanıp kalmayın. Onlardan ders alın ve geleceğe daha umutla bakın. Anı yaşamak, geçmişin gölgelerinden kurtulmanın en etkili yoludur. Unutmayın, geçmişi değiştiremezsiniz ama geleceğinizi şekillendirebilirsiniz. Geçmişin sizi tanımlamasına izin vermeyin. Onu bırakın ve önünüze bakın. Bu, hem zihinsel hem de duygusal sağlığınızı korumanın anahtarıdır. Geçmişi bırakıp anı kucakladığınızda hayatınızda daha fazla huzur ve mutluluk bulacaksınız. Kendinize şunu hatırlatın. Geçmişin yüklerini bıraktığınızda geleceğe daha hafif ve özgür bir şekilde ilerleyebilirsiniz. İlke yedi. Gerçekte neyin önemli olduğunu anlayın. Hayat bizi sürekli birçok şeyle meşgul eder. İş, sosyal medya, günlük stresler ve toplumsal beklentiler arasında gerçekten neyin önemli olduğunu unutabiliriz. Epiktetos, yaşamımızda öncelikleri belirlemenin ve gerçekten değerli olan şeylere odaklanmanın önemini vurgular. Bu, hayatta daha anlamlı ve tatmin edici bir yolculuk yapmamızı sağlar. Kendinizi büyük bir bahçede dolaşırken hayal edin. Bahçede birçok çiçek ve bitki var ama hepsine aynı anda bakamazsınız. Bahçenin en güzel çiçeklerini görmek ve onların tadını çıkarmak için öncelik vermeniz gerekir. Hayatta da böyle. Her şeyi aynı anda yapmaya çalışmak yerine sizin için en önemli olan şeylere odaklanmalısınız. Maddi başarılar, sosyal statü veya geçici zevkler peşinde koşmak yerine uzun vadede size gerçek mutluluğu ve tatmini sağlayacak değerlere yönelin. Aile, dostluk, sağlık ve kişisel gelişim gibi konulara önem verin. Bu değerler hayatınızın temellerini oluşturur ve zor zamanlarda size güç verir. Unutmayın, hayatta gerçekten neyin önemli olduğunu bilmek size rehberlik eden bir pusula gibidir. Bu pusula doğru yolda ilerlemenizi ve hayatınızdaki dengeyi korumanızı sağlar. Gerçekten değerli olan şeylere odaklandığınızda günlük streslerden ve önemsiz detaylardan daha az etkilenirsiniz. Gerçekten önemli olan şeyleri keşfedin ve onların peşinden gidin. İlke sekiz. Kendinize zaman ayırın. Günlük hayatın koşturmacası içinde kendimize yeterince zaman ayırmayı unutabiliriz. Ancak kendimize vakit ayırmak, ruhumuzu dinlendirmek ve enerji toplamak için gereklidir. Epiktetos, kendimize değer vermemiz ve içsel huzurumuzu bulmamız için bu zamanı yaratmamızı önerir.
Kendinizi sürekli çalışan bir makine gibi düşünün. Bu makine arada bir durup dinlenmezse sonunda bozulur. Siz de arada bir durup kendinize zaman ayırmazsanız yıpranır ve tükenirsiniz. Kendinize zaman ayırmak hem bedensel hem de ruhsal sağlığınızı korumanın anahtarıdır. Bu zamanı sevdiğiniz aktivitelerle geçirin. Kitap okumak, doğada yürüyüş yapmak, meditasyon yapmak veya sadece sessiz bir köşede oturup düşünmek. Bu anlar sizi yeniden canlandırır ve hayata daha pozitif bakmanızı sağlar. Unutmayın, kendinize zaman ayırmak bencillik değildir. Aksine bu, kendinizi sevdiğinizin ve değer verdiğinizin bir göstergesidir. Kendinize iyi baktığınızda başkalarına da daha iyi bir şekilde yardımcı olabilirsiniz. Kendinize şunu hatırlatın: kendinize zaman ayırmak daha mutlu ve huzurlu bir yaşamın anahtarıdır. Bu ilkeyi hayatınıza uyguladığınızda hem kendinizle hem de çevrenizdekilerle daha uyumlu ve dengeli bir ilişki kurmuş olursunuz. İlke dokuz. Başarıyı ve mutluluğu kendi tanımlarınıza göre belirleyin. Toplum, başarıyı ve mutluluğu belirli kalıplarla tanımlar. İyi bir iş, yüksek gelir, lüks yaşam. Ancak herkesin başarı ve mutluluk anlayışı farklıdır. Epiktetos, kendi tanımlarımızı yapmamız ve bu tanımlara göre yaşamamız gerektiğini savunur. Bu, gerçek tatmini bulmanın ve kendimizle barışık olmanın anahtarıdır. Kendinizi bir sanatçı gibi düşünün. Elinizde boş bir tuval var ve bu tuvali istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Başarı ve mutluluğunuzu başkalarının beklentilerine göre değil, kendi isteklerinize ve değerlerinize göre şekillendirin. Bu tuvalde sizin için önemli olan renkler ve şekiller olmalı. Başkalarının başarı ve mutluluk tanımları sizi mutsuz edebilir. Çünkü onlar sizin hayatınıza ve değerlerinize uygun olmayabilir. Kendi iç sesinizi dinleyin ve neyin sizin için gerçekten önemli olduğunu keşfedin. Belki küçük bir kasabada sakin bir yaşam, belki de sevdiğiniz bir hobiyi profesyonel olarak yapmak. Ne olursa olsun sizin için anlamlı olanı bulun. Unutmayın, başarı ve mutluluk kişisel deneyimlerdir ve herkes için farklıdır. Kendi tanımlarınızı yaparak hayatınızı daha tatmin edici ve huzurlu bir şekilde yaşayabilirsiniz. Kendinize şunu hatırlatın: sizin için neyin önemli olduğunu sadece siz bilirsiniz.
Başarı ve mutluluğu kendi terimlerinizle tanımlayın ve bu tanımlara göre yaşayın. İlke on. Değişime açık olun. Hayat sürekli değişir ve biz de bu değişimlere uyum sağlamalıyız. Epiktetos, değişimin kaçınılmaz olduğunu ve ona direnmek yerine kucaklamamız gerektiğini söyler. Değişime açık olmak, hayatta daha esnek ve güçlü olmamızı sağlar. Kendinizi bir akıllı telefonun yazılım güncellemesi alması gibi düşünün. Nasıl ki telefonunuz güncellemelerle daha iyi çalışıyorsa, siz de değişime uyum sağladığınızda hayatta daha başarılı olursunuz. Güncellemeler yeni özellikler ve iyileştirmeler getirir. Aynı şekilde değişim de size yeni fırsatlar ve deneyimler sunar. Yeni durumlar ve deneyimler büyümemiz ve gelişmemiz için gereklidir. Değişime direnmek sadece stres ve kaygı yaratır. Oysa değişimi kabul etmek ve ona uyum sağlamak hayatınızı daha huzurlu ve mutlu kılar. Değişim yeni kapılar açar ve yeni fırsatlar sunar. Unutmayın, değişim hayatın bir parçasıdır ve ona açık olmak daha sağlıklı ve dengeli bir yaşamın anahtarıdır. Değişime uyum sağladığınızda karşılaştığınız zorluklarla daha kolay başa çıkabilir ve hayatın getirdiği fırsatları daha iyi değerlendirebilirsiniz. İlke on bir. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın. Hayatta sürekli olarak başkalarıyla kendimizi kıyaslamak cazip gelebilir. Ancak Epiktetos bu kıyaslamaların bizi mutsuz ve tatminsiz kılacağını öğütler. Her bireyin yolu, hedefleri ve başarıları farklıdır. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamadan kendi benzersiz yolculuğunuza odaklanmalısınız. Kendinizi bir sosyal medya kullanıcısı gibi düşünün. Instagram veya Facebook'ta başkalarının hayatlarına bakmak, kendi hayatınızı onlarla kıyaslamak kolaydır. Ancak başkalarının paylaştığı anlar genellikle sadece en iyi anlarından oluşur. Herkesin hayatının inişleri ve çıkışları vardır ama sosyal medyada genellikle sadece zirveler gösterilir. Kendi hayatınızda nelerin önemli olduğunu ve sizi mutlu eden şeyleri bulmaya odaklanmalısınız. Başkalarıyla kıyaslama yapmak genellikle eksikliklerimizi ön plana çıkarır ve öz değerimizi düşürür. Oysa her bireyin güçlü yönleri ve başarıları farklıdır. Kendi başarılarınızı ve yeteneklerinizi takdir edin. Kendi ilerlemenizi ve büyümenizi kutlayın. Bu, kendinize olan güveninizi artırır ve hayatınızı daha tatmin edici kılar. İlke on iki. Şu anın kıymetini bilin. Hayatın telaşı içinde çoğu zaman geçmişi düşünür veya geleceğe dair kaygılar taşırız. Ancak Epiktetos, gerçek mutluluğun ve huzurun şu anı yaşamaktan geçtiğini vurgular. Anı yaşamak, hayatımızdaki her anın değerini bilmek ve ondan en iyi şekilde yararlanmak demektir.
Kendinizi bir sosyal medya fenomeni gibi düşünün. Sürekli olarak gelecekteki gönderiler için mükemmel fotoğrafı çekmeye çalışırken o anın tadını çıkarmayı unutabilirsiniz. Anın güzelliğini yakalamak ve hissetmek bir fotoğraf karesine sığdırılamayacak kadar değerlidir. O anı tam anlamıyla yaşayın çünkü bir daha geri gelmeyecek. Geçmişteki hatalarınızı ve pişmanlıklarınızı bırakın. Geleceğe dair endişelerinizi bir kenara koyun. Şu anın içinde nefes alın, etrafınızdaki güzellikleri fark edin ve bu anın tadını çıkarın. Anı yaşamak sizi daha mutlu ve huzurlu yapar. Çünkü o anda gerçek bir bağlantı kurarsınız. Unutmayın, hayat sadece büyük anlardan ibaret değil, küçük anların toplamıdır. Şu anın kıymetini bilmek size daha dolu dolu bir yaşam sunar. Her günün, her anın bir armağan olduğunu fark edin ve bu anları değerlendirin. İlke on üç. Başkalarının ne düşündüğüne odaklanmayın. Çoğu zaman başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğünü fazlasıyla önemseriz. Epiktetos, bu kaygının bizi kısıtladığını ve gerçek potansiyelimizi ortaya koymamıza engel olduğunu söyler. Gerçek mutluluğa ve özgürlüğe ulaşmak için başkalarının düşüncelerine fazla takılmamalıyız. Kendinizi bir sporcu gibi düşünün. Sahada ya da kortta performans sergilerken seyircilerin ne düşündüğünü fazla önemsemek dikkatinizi dağıtabilir ve performansınızı olumsuz etkileyebilir. Bunun yerine oyununuzun ve yeteneklerinizin tadını çıkarın. Başkalarının ne düşündüğüne odaklanmak yerine kendi hedeflerinize ve performansınıza odaklanın. Başkalarının düşünceleri her zaman değişkendir ve sizin kim olduğunuzu yansıtmaz. Kendi değerlerinize ve inançlarınıza sadık kalarak yaşamak sizi daha özgüvenli ve mutlu yapar. Başkalarının beklentilerine uymak yerine kendi yolunuzu çizin ve bu yolda ilerleyin. Unutmayın, başkalarının düşünceleri sizin değerinizi belirlemez. Sizin kim olduğunuzu ve neler başardığınızı en iyi siz bilirsiniz. Kendinizi başkalarının yargılarına göre şekillendirmek yerine kendi içsel rehberliğinizi takip edin. Bu sizi daha özgür ve mutlu yapar. İlke on dört. Küçük şeylerin tadını çıkarın. Hayatın büyük anlarına odaklanmak kolaydır. Ancak gerçek mutluluk genellikle küçük ve basit anlarda gizlidir. Epiktetos, günlük yaşamın küçük zevklerine dikkat etmeyi ve bunların tadını çıkarmayı önerir. Bu, hayatın her anını daha değerli kılar ve içsel huzur getirir. Kendinizi sabahın erken saatlerinde bir fincan kahve içerken hayal edin. Kahvenin sıcaklığı, kokusu ve tadı size o anın huzurunu ve keyfini yaşatır. Bu basit zevk size günün geri kalanında enerji ve mutluluk verir.
Aynı şekilde sevdiklerinizle geçirdiğiniz anlar, doğada yaptığınız yürüyüşler veya okuduğunuz bir kitabın sayfaları da hayatınızı zenginleştirir. Küçük şeylerin tadını çıkarmak, yaşamınızdaki stresi azaltır ve zihinsel sağlığınızı iyileştirir. Her anı, büyük veya küçük, tam anlamıyla yaşamak size daha dolu dolu bir yaşam sunar. Bu küçük anlar birikerek büyük bir mutluluğun temelini oluşturur. Mutluluk, günlük yaşamın küçük anlarında ve basit zevklerinde gizlidir. Bu anların farkına varmak ve onları takdir etmek hayatınızı daha tatmin edici ve huzurlu yapar. İlke on beş. Fani olduğunuzu hatırlayın. Hayatın geçici olduğunu unutmamak her anı daha değerli kılar ve bize gerçek anlamda yaşamayı öğretir. Epiktetos, ölümü ve faniliği hatırlamanın hayatı daha bilinçli ve dolu dolu yaşamamıza yardımcı olduğunu vurgular. Bu, bizi şimdiki anın kıymetini bilmeyi ve sevdiklerimizle daha derin bağlar kurmayı öğretir. Kendinizi bir kum saatindeki kum taneleri gibi düşünün. Her bir kum tanesi hayatınızdaki anları temsil eder ve bu taneler hızla akıp gider. Kum saatini durduramazsınız ancak her bir kum tanesinin değerini anlayabilir ve ona göre yaşayabilirsiniz. Her anın, her dakikanın kıymetini bilmek hayatınızı daha anlamlı kılar. Fani olduğumuzu hatırlamak bizi küçük meseleler üzerinde fazla durmamaya teşvik eder. Hayatın kısa ve geçici olduğunu bilmek, önemsiz detaylar yerine gerçekten önemli olan şeylere odaklanmamızı sağlar. Sevdiklerimizle daha fazla zaman geçirmek, hayallerimizin peşinden gitmek ve hayatımızı dolu dolu yaşamak için bir motivasyon kaynağıdır. Ölüm, aslında yaşamı daha çok sevmemize ve her anı daha değerli kılmamıza yardımcı olur. Hayatın her anını kucaklayın ve fani olduğunuzu hatırlayarak daha dolu yaşayın. Bugün sizlerle birlikte Epiktetos'un zamana meydan okuyan on beş derin stoacı ilkesini detaylıca inceledik. Değerli vaktinizi bize ayırıp videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Epiktetos'un stoacı ilkeleriyle hayatınızı daha anlamlı ve huzurlu bir hale getirmenizi umuyoruz. Bu yolculukta yalnız olmadığınızı unutmayın. Stoacılığın öğretileri her adımda size güç verecek ve size rehberlik edecektir. Daha fazla huzur, içgörü ve ilham için kanalımıza abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizlerin düşünceleri ve geri bildirimleri bu topluluğun büyümesine ve güçlenmesine katkıda bulunacaktır. Bu yolculukta birlikteyiz. Her adımda büyüyecek, güçlenecek ve daha derin bir anlam bulacağız.
Kendinize inanın, zorlukları aşma gücünüz var ve her zaman daha iyisini hak ediyorsunuz. Siz bunu başarabilirsiniz ve her zaman buna değersiniz. Daha anlamlı, mutlu, zengin ve huzurlu bir hayat için birlikte büyüyelim.